Önce sadece hayaller vardı. Bir umut ve bir ışık arıyorduk. Bir tek aşkımız vardı bu topraklara. Bu aşk uğruna kimler mücadele etti canı pahasına? Ne kahramanlar, ne destanlar yazdılar. Sonra yükseldi gökyüzüne bir milletin şanlı albayrağı Cumhuriyet aşkıyla. İşte biz o zaman yeniden başladık ayağa kalkmaya. Çalıştık, çok çalıştık. Çünkü Cumhuriyet çalışmak demekti. Kararlılık demekti. Kalkınmak demekti. Pes etmemek demekti. Sürekli yenilik, sürekli yenilenmek demekti. Hiç durmadan ilerlemek, memleket aşkıyla yola devam etmek demekti. Netaş olarak 100 yıllık Cumhuriyetimizin yarı asrından uzun bir süredir Cumhuriyetimizin ışığında hep daha çok çalışıyoruz. Çünkü Cumhuriyet aşkıyla daha şimdiden 100 yıl sonrasını hayal ediyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun.